Merhabalar değerli SuperHaber izleyicileri, haberin olsun, hoş geldiniz. Sevgili Ceyhun Bozkurt'la beraberiz. Ceyhun merhaba.
Selamlar Barış.
Öncelikle hayırlı olsun diyelim. Kitabın raflardaki yerini aldı, yeni kitabın.
Aldı. Aldı.
Ee, Gladio Operasyon Türkiye. Ee, bayağı da uğraştın. Ben biliyorum yakinen. Ee, sabahlara kadar süren araştırmalar, e, yazılar.
Hı hı.
Güzel de bir kitap olmuş. Henüz elime ulaşmadı ama ben pek çok yerde de e, bugün de Aytunç Erkin yazmış Sözcü'de.
Evet. Evet evet. Hı hı. Şimdi
Ee, dikkat çekici bir kitap olmuş. Eline sağlık şimdiden.
teşekkür ederim, sağ olasın. Yani diğer kitaplardan farklı olarak yani çok sayıda e, Gladio'yu anlatan kitap yazılmıştı. Çok değerli çalışmalar da var, bilgiler. Ben sadece sistematiğini yazmak istedim. Onu da beş tane olay üzerinden anlattım. E, okuyucular zaten görecektir. Çünkü Gladio'yu zaten e, inceleyen, araştıran insanlar da var. Sen de zaten e, bu tür çalışmaları sürekli takip eden bir gazetecisin aynı zamanda. Ondan sonra e, inşallah sizlere de ulaşacak. E, yani bir anlamda e, biliyorsun ben hep onu da ta- tarif ederim. Kitap yazımı biraz doğum gibi e, sancılı bir süreç. Kolay değil, çalışıyorsun, sabahlara kadar okuma yapıyorsun, araştırıyorsun falan. Ama çok şükür e, çıktı. E, Allah utandırmasın diyeyim. İnşallah bir nebze de olsa bilgi e, anlamında insanlara bir, bir tuz tanesi kadar bile katkımız olursa ne mutlu bize yani.
Bir kez daha eline emeğine sağlık diyelim. İzle, izleyicilerimize de tabii tavsiye edelim. Ee, Gladio Operasyon Türkiye e, yeni bir kitap Ceyhun Bozkurt'un kaleminden ve hakikaten içinde o beş olayla beraber dikkat çekici bir e, süreci anlatıyor. Bugünlere de ışık tutuyor bir yandan. Şimdi e, bugün konuşacağımız başlık aslında e, birbiriyle bağlantılı iki başlık olacak.
Evet. Tabii.
E, birisi e, Biden yönetiminin e, bu sınırımızda neler yapmaya çalıştığı, neler oluyor, orada bir hareketlenme var ve içeride yaşananlar, iç siyasete, iç siyasette yaşananlar, özellikle H D P özelinde yaşananlar.
Tabii.
Şöyle kısaca bir özet geçip hemen ardından sana sorumu yönelteceğim.
Tabii.
Şimdi biz e, sevgili Metehan Demir'le de konuşmuştuk bu hafta sonu, haftaya başlarken e, A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın A B ile, Avrupa Birliği ile yaptığı bir telefon görüşmesi ve acil koduyla duyuruluyor.
Hı hı.
Ee, orada e, bir değerlendirme yapılıyor yeni döneme ilişkin. Tabii pek çok madde var ama asıl dikkat çeken orada Çin ve Türkiye ortak kaygı olarak nitelendiriliyor. Yani bir NATO ülkesi olan Türkiye, e, Amerika Birleşik Devletleri ve A B ülkeleri tarafından bir ortak kaygı tırnak içerisinde olarak değerlendiriliyor.
Tabii.
E, Bununla ilişkide, ilgili de adımlar atılacağını görüyoruz. E, Önümüzdeki süreçte Biden yönetimine baktığımızda da terör örgütüne yönelik e, desteği hep gündemde olan isimleri, o Obama döneminden gelen o isimleri görünce de e, hakikaten neler oluyor diye e, sormadan edemiyor insan. Bugün Hande Fırat da yazmış Hürriyet'te. E, o da e, şu, şu açıklamaya dikkat çekiyor. Bu S D G'nin sözde komutanı var ya, hani biz yayından önce de konuştuk. Neydi? E, Kobani diyorlar işte.
Şahin Cilo kod adlı terörist.
E, bir açıklama yapıyor.
Tabii tabii.
O da diyor ki yeni Amerikan yönetimiyle S D G arasında ortak bir program hazırlanacak diyor. Yani bakar mısın? Ee, Sanki böyle bir ülkeyle falan filan bir ortak ne ne program hazırlanacak? Çok dikkat çekici açıklama. E, tüm bu gelişmeleri böyle alt alta koyduğumuzda da tabii Hande de söylemiş, e, bir şeyler ısıtılıyor sınırımızda. E, tabii Türkiye'nin de buna yönelik elbette hazırlıkları var. Diğer yandan içeriye geldiğimiz zaman da bu Biden yönetiminin kabinenin açıklanmasıyla beraber enteresan bir hareketlilik de görüyoruz. E, biliyorsunuz zaten bu seçim döneminde de hani Biden'cılar, Trump'çılar falan diye de Türkiye'de ayrımlar olmuştu. E, sonrasında şimdi içeride malum H D P gündemimiz var. İşte H D P kapatılmalı mı, kapatılmamalı mı, bununla ilgili nasıl atılır diye konuşulurken H D P bir ziyaretler sürecini başlattı.
Hı hı.
Ne yaptı? Önce Saadet Partisi ile görüştüler. Saadet Partisi ile yapılan görüşme sonrası da şöyle bir açıklama yaptı Sayın Temel Karamollaoğlu, Saadet Partisi Genel Başkanı. E, yapılan ziyaretin uzlaşı ve hoşgörü iklimine katkıda bulunmasını temenni ediyoruz dedi. Şimdi sonrasında şimdi bunlar C H P ile görüşecekler. Ardından Gelecek Partisi var, Deva Partisi var. Şimdi İyi Parti yoktu mesela. Dikkat çeken bir şey o.
Hı hı.
E, AK Parti ve C H P, M H P ile görüşmüyorlar. İyi Parti'den de randevu istenmesine karar verilmiş. Şimdi Ceyhun, bu dışarıdaki gelişmeler, içerideki H D P meselesi neler oluyor?
Hı hı.
Bizim önümüzde nasıl bir tablo var? İstersen bunu değerlendirerek başlayalım.
Dediğin gibi sen çerçeveyi aktardın zaten. Bakıldığı zaman şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yönetim değişikliği, şimdi şöyle bir şeyden bahsediliyor hep. Ya Amerika'yı önemsemiyorsunuz ama sürekli Amerika'dan bahsediyorsunuz. Biz Amerika'yı önemsememezlik etmiyoruz. Amerika sonuçta küresel etki yapan, küresel politikaları olan bir ülke. bin dokuz yüz doksanlı yıllardan itibaren hala günümüzde de gücü azalsa da dünyanın en etkili hem politik hem ekonomik hem de askeri gücü. Bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçimler elbette ki dünyada e, olduğu gibi, e, diğer ülkelerde olduğu gibi bizde de e, ilgiyle takip ediliyor, merakla takip ediliyor, anlamaya çalışıyoruz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ndeki seçim e, geçmiş yıllara e, oranla biraz daha farklı olarak, geçmiş yıllardan farklı olarak ciddi bir politik e, farklılığın e, bir anlamda oylanması oldu. Ama şunu da söyleyelim, e, Amerika Birleşik Devletleri'nde çok ciddi bir şekilde temelden bile çatışsalar değişmeyen bir şey var. Orta Doğu'da Amerika'nın istediği dizayn şekli. Amerika'nın istediği dizayn şeklinde mesela Trump döneminde de belli adımlar atıldı. Biden döneminde de atılacak. Ama yöntem farklı. Bizi aslında ilgilendiren nokta o. Şimdi Trump esas mücadeleyi biraz Çin'e verdiği için ekonomik mücadele olarak, ticaret savaşı olarak yansımıştı. Çin'e verdiği için burada e, vekalet unsurları üzerinden belli şeyleri yapmanın e, önemine dikkat çekmişti. Ve Amerikan askerlerinin e, maliyet, artık çok ciddi maliyet içerdiği için e, o bölgelerden, Suriye'den, Irak'tan ve e, dünyanın belli bölgelerinden çekilmesini savunuyordu Trump.
E, bu biraz e, Amerika'nın içindeki enerjiyi arttırdığı için iç mücadeleyi, bu biraz bizim e, bizi rahatlatmıştı, elimizi rahatlatmıştı ve biz operasyonlar yapabilmiştik. E, ama buna rağmen Trump döneminde de hatırlayın işte Trump'ın o ekonominizi batırırım, ekonominizi çökertirim tehdidi de Suriye'deki terörle mücadelemize yönelik bir tehditti. Yani buna karşı edilen bir tehditti. E, o nedenle Amerika'da aslında politik olarak çok değiş, şey değişmeyecek ama Biden döneminin çok ciddi bir yöntem farklılığı olacak. Biden döneminde ki kendisi seçimden e, kısa bir süre önce dış politikasını e, anlattığı uzun bir yazı yazmıştı. Bir e, Amerikan e, internet sitesine, Amerikan yayın organına. O yazıda şunu söylemişti. E, bizi ilgilendiren boyut oydu. E, Suriye özelinden e, bahsederken e, bu tür coğrafyalarda özel kuvvet operasyonlarını arttırma. Özel kuvvet operasyonu nedir? Bunlar nizami kuvvetlerin yerine e, yani e, gayri nizami harp unsurlarıdır ve gayri nizami harp unsurları çok sayıda sabotaj olsun, terör faaliyeti olsun, bunları e, bölgemizde bizim terör faaliyeti olarak adlandırdığımız e, eylemleri desteklemek açısından bizim tabii ki e, sıkıntıya sokacak. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri NATO'da müttefikimiz olmasına rağmen, e, sen de az önce vurguladın, e, Ulusal Güvenlik Danışmanı NATO müttefikini iki tane tehditten, ortak kaygıdan biri olarak e, niteliyor. E, NATO'da müttefikimiz olmasına rağmen bizim terör örgütü olarak tanımladığımız, ki kendisinin de terör örgütü olarak tanımladığı P K K'nın Suriye ayağını e, destekliyor. Bu nedenle gayri nizami harp operasyonlarında e, P Y D'ye vereceği destek doğrudan bizi etkileyecektir ki zaten biz bunu e, son birkaç gündür yaşıyoruz. E, ortak çalışma, e, bir ortak program hazırlıyoruz derken o Şahin Cilo kod adlı Mazlum Kobani olarak yansıtılıyor ama gerçek kod adı Şahin Cilo'dur. P K K'daki gerçek kod adı e, o teröristin, terörist elebaşının. E, ortak çalışma, ortak program dedikleri e, şeyle bağlantılı mıdır? E, bir anlamda aslında bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Biz bunun yansımasını gördük. E, önce Afrin'de, arkasından Azez ve Elbap'ta terör saldırıları gerçekleşti. Bu terör saldırılarının arkasındaki iz de P Y D Y P G terör örgütüne doğru uzanıyor. E, muhtemelen araştırmalar yapılacaktır. E, gerekli operasyonlar yapılacaktır. E, bu da e, bize yönelik e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin o bölgede terör, o bölgeleri terörden arındırma, P Y D olsun, IŞİD olsun, başka başka terör örgütleri olsun, onlardan arındırmaya yönelik operasyonlarına karşı Türkiye'nin sindirilmesi, psikolojik olarak hem askeri olarak hem de psikolojik olarak geriletilmesine yönelik bir şey. Çünkü bana e, bu tür saldırıların artması gelecekte şimdiden söylemek lazım.
E, hatırlayın bir dönem P K K'ya bu tür saldırıları yurt içinde yaptırdılar ve belli şeylerin psikolojik altyapısını oluşturdular bu saldırılarla.
Tabii.
En sonunda ne dendi? E, ya biz bu terörle e, silahlı mücadele edemiyoruz, başarılı olamıyoruz. E, açılım süreçleri öyle başlamıştı, başlatılmıştı ki bu arada açılım süreçleri de yine Biden'ın başkan yardımcısı olduğu Obama yönetimi döneminde başlamıştı ve çok ciddi destek vermişti Obama yönetimi. E, şimdi benzer taarruzların, saldırıların artması şu e, şeyi getirebilir yarın öbür gün. Bakın biz Suriye'de ne işimiz var? Orada şehitler gelmiş. Çünkü yarın öbür gün silahlı kuvvetler unsurlarına yönelik oradaki e, özel unsurlarımıza olsun, özel kuvvetler unsurlarına, ondan sonra personellerimize, normal resmi sivil görevlilerimize saldırılar da yarın öbür gün söz konusu olabilir. E, çünkü P K K çok büyük darbe yemişti o operasyonlarımızdan.
Tabii.
Şimdi işte bu tür şeyler olursa ne olacak? Bir cenazeler gelmeye başlarsa Allah korusun. İşte bakın bizim orada ne işimiz var? Ondan sonra biz Suriye'de ne yapıyoruz? E, gittik işte şehit geliyor veya işte oradan cenazelerimiz geliyor şeklinde bir psikolojik altyapı oluşturulabilir. Bu da e, Suriye'de Amerika'nın yeniden mevzi kazanmasının önünü açabilir. Türkiye tam tersini yapıyor. Ne yapıyor? Türkiye'de e, diplomasiyi arttırarak gerek P K K gerekse de P Y D'ye yönelik hamleler yapıyor. Mesela e, geçtiğimiz haftalarda Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar'la Genelkurmay Başkanı Sayın e, Yaşar Güler biliyorsun Irak'a çok tarihi bir ziyaret gerçekleştirdi. Son derece stratejik bir ziyaretti. E, ve o görüşmelerde, Irak'taki görüşmelerde P K K terör örgütünün e, başta Sincar olmak üzere bu ülkedeki varlığı üzerine e, ciddi bir temaslar oldu. Bunlara yönelik operasyonlar konuşuldu. Sincar'ın Sincar'la ilgili, Mahmur'la ilgili ki Mahmur hep insani boyutu bilerek öne çıkartıyorlar ama Mahmur aynı zamanda P K K terör örgütünün çok ciddi bir şekilde e, gerek militan kaynaklarından biri, gerekse de başka anlamlarda operasyonlarını yaptığı yerlerden biri. Bu iki yerin e, örgüt düşmesini istemiyor. Bu Irak ziyareti o açıdan çok kaygı verdi örgüt tarafından. Şimdi önümüzdeki günlerde e, Sayın Bakan Hulusi Akar Almanya'ya da bir ziyaret gerçekleştirecek. E, bu atağı yapıyoruz. Irak'ta P K K'ya yönelik hamlelerimizi arttırıyoruz. Suriye'de aynı İsa senle zaten programını da yapmıştık. Son derece stratejik bir nokta. M dört karayolundan e, tuttuğun anda birçok yeri kesebiliyorsun. Yani e, Suriye'nin içinde bile Doğu Batı arasında örgütün işgal ettiği yerler arasındaki bağlantıyı kesebiliyorsun. E, bu noktada da aynı İsa'da da çok ciddi bir e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, temizlik harekatı var. Adım adım merkeze yönelik ilerleme e, hamlesi var. E, bu da örgütü kaygılandırıyor. E, artı Amerikan yönetiminde muhtemelen e, yeni kadroyu da kaygılandırıyordur. E, senin de söylediğin gibi tekrardan Amerikan şeyine dönecek olursak gelecek açısından, yani Türkiye'nin bu hamlelerine karşı e, yeni kadro e, sıkıntılı, mutlaka hamleleri olacaktır. Mesela sadece Brett McGurk değil, McGurk'ü zaten az çok anlattık. E, şunu da söyleyelim, S D G denilen yapının da mimarlarından bir tanesidir.
Tabii tabii.
Akıl hocalarından bir tanesidir. Çünkü P Y D, Y P G, P K K'nın e, kolu olduğu, yani mızrak çuvala sığmayıp saklayamadıkları için ne yaptılar orada? Bir paravan örgüt kurdular. Ama kontrol eden kim? P Y D, Y P G. İşte e, atıyorum üç beş tane Arap aldılar.
Tabii.
Atıyorum üç beş tane yerel başka e, etnik zenginlik aldılar. E, dini zenginlik aldılar. Ama dediler yok Suriye yapılanmasıyız değil. P Y D, Y P G terör örgütü yönetiyor S D G'yi. Şimdi onun mimarlarından biri McGurk. P Y D, Y P G terör örgütüne silah gönderilmesi operasyonunu mimarlarından biri kim? O dönem CENTCOM komutanı olan Lloyd Austin şu an Biden yönetiminde savunma bakanı oldu. Başka başka kadrolar var.
O
Yani bakıldığında Obama döneminde izlenen P Y D, Y P G'nin meşrulaştırılması, mevzi kazanması, işte IŞİD'in e, kurulup güçlendirilip alan kazandırılıp P Y D, Y P G'nin onun üzerinden e, alan kazanmasının önünün açılmasının mimarları şu an Biden yönetimine geldi. Ama hep onu vurguluyorum. E, H D P'ye de değineceğim şimdi siyasi boyuta. E, so
H D P, H D P geleceğiz şimdi. H D P'ye geleceğiz ama
bir cümleyle o zaman bu bölümü bitireyim bir cümleyle. E, iki bin on altıda e, biliyorsun Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonları başladı. Türkiye'nin operasyonları başladı. E, hep onu vurguluyorum. E, ne Amerika, ne P Y D, Y P G, ne de Türkiye. E, iki bin on altıdaki durumda değil. Türkiye daha güçlü. Amerika ve terör örgütü daha zayıf durumda şu an bölgede.
evet. Şimdi e, H D P'ye geleceğiz e, ama ondan önce araya şunu da ekleyelim. Sen de yazında belirtmişsin. Biz böyle konuşuyoruz tabii. S D G, işte P Y D, P K K, e, terör örgütleri, oradaki yapılanmalar, orada Amerika'nın planları, işte Sincar meselesi bir taraftan önemli. Şimdi senin demin yaptığın tespit çok değerli. E, acaba hani biliyoruz, tabii son dönemlerde ne konuşuyorduk? Bu Biden Ocak öncesinde, e, Kasım, Aralık, Ekim aylarında artık P K K'nın nasıl bitme noktasına geldiğini, Irak'ta tutunamadığını, Kandil'de bir tasfiye sürecinin başlayabileceğini, Suriye'ye doğru kaydırma olduğunu, oranın da önünün kesile, kesilmekte olduğunu ve P K K'ların kendi ifadeleriyle işte açıklamaları vardı, hatırlarsın.
Tabii.
Ne diyorlardı? Bittik, tükendik. Kendileri söylüyorlardı yani.
Tabii, tabii, tabii.
Ee, Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve güvenlik güçlerimizin yaptığı operasyonlar sonrasında.
Tabii.
Şimdi Biden yönetimiyle beraber yeniden böyle bir kan bulmuş gibiler adeta. Ee, destek çok açık çünkü ortada ve senin yaptığın tespit dediğim gibi değerli, değerli.
Tabii.
Acaba hani yeniden Türkiye'yi böyle bir o açılım dönemindeki sürece götürecek bir politika mı izleyecekler? Buraya mı yönlendirmeye çalışacaklar? O saldırılarla, Allah korusun tabii işte yurt içinde, yurt dışında saldırılarla.
Tabii.
Bunu göreceğiz. Fakat biz bunları konuşurken e, bu konuda işte e, endişelerimizi, yapılması gerekenleri değerlendirirken, konuşurken bir isim dedi ki geçenlerde ne dedi? Sen de yazmışsın. Nereden çıkartıyorsunuz kardeşim bu P Y D'nin terör örgütü olduğunu dedi. Kim bu? E, Can Ataklı. Can Ataklı dedi ki şöyle söylüyor.
Evet.
Sen de yazında aktarmışsın. Ben de cümlesini aktaracağım. Uzun şeyler söylüyor da o cümle önemli. AK Parti'nin terörist dediğine terörist demeye mecbur, mecburiyetimiz yok. Ben bilmiyorum P Y D terörist mi değil mi? Elimde belge yok. Ne yaptı? Buraya saldırdı mı? Adam öldürdü mü? Bomba mı patlattı diyor Türkiye için. Bilmiyorum yani ama belli ki AK Parti hükümeti bunu biliyor ve terörist diyor ama dünyada P Y D'ye terörist diyen başka hiç kimse yok demiş değerli Türk büyüğü Can Ataklı tırnak içinde. Şimdi <laughs> sen de bunu yazdın. Can Ataklı daha önce başka şeyler de söyledi biliyorsun. Yani P Y D terör örgütü değil demeye getiriyor. Yani ben bilmiyorum falan derken bunu kastediyor aslında. Şimdi bununla bağlantılı konuşalım H D P'yi istersen.
Bir kere yalan söylüyor. Kendisi yalancı. Çok net söyleyeyim. Çok ciddi bir yalancı. AK Parti'nin de demek ki elinde belge var diyor. E, belge açık. Belge açık ve bile bile yalan söylüyor. Bak e, ben bu konuda hakikaten çok sinirleniyorum. Ben sakin bir adamdır bilirsin yani. E, şimdi sokaktaki bir insan bunu söylese, bu konuda günlük koşturmacası içinde e, sadece P K K'nın yan kolu olduğu için terörist diyen e, bir vatandaş dese ki evet ben de belge yok dese inanırsın. Neden? Çünkü adamın araştırma imkanı yoktur. Zaten günlük koşturmacası içindedir. Ee, insanlar yani televizyonda yetkililer terör örgütü dediği zaman, P K K'nın ayağı dediği zaman doğru diyordur. Bunu söylese inanırım.
Ya ben hiçbir vatandaş, ben hiçbir sıradan sokaktaki vatandaşın bile böyle diyeceğini düşünmüyorum. Demez.
Demiyor bak, vatandaş bile demiyor aslında.
Kim der?
Ha şu anlamda elimde belge yok dese inanırım. Çünkü vatandaşın elinde belge niye olsun? Araştırmamıştır. Biz sonuçta işimiz bizim bu ama. Biz gazeteciyiz, arşiv tutarız. Ondan sonra geçmiş e, bilgileri toparlarız, şey yaparız. E, ilgili konuları araştırırız, okuruz, ederiz. Terör örgütünün yayınlarını takip ederiz. Ya be utanmaz be yalancı adam. Yani sen e, ya AK Parti hükümetinin terörle mücadele yöntemi noktasında eleştiri yapmak başka bir şey. Bu konuda açık açık yalan söylemek, utanmazca yalan söylemek ve ahlaksızca. Ya bu adamlar Ali Kemal'e döndüler ya. Aynen Kurtuluş Savaşı'mızı sırtından hançerleyen Ali Kemal gibiler bunlar. Bunlar mütareke basını, bunlar işbirlikçi. Emperyalist işbirlikçisi bunlar. Bunlar ahlaksız. Çünkü işbirlikçi olmak ahlaksızlık demektir. Kim olursa olsun. Kim olursa olsun.
Sen muhalif olabilirsin. Bak muhalif kimdir biliyor musun? Muhalif Uğur Mumcu'dur. Muhalif Abdi İpekçi'dir. Muhalif dediğin isimler bunlardır. Onurlu insanlardır. Vatanını satmayacak adamlardır. Bunlar hükümeti vatanperverlik çerçevesinde eleştirirler. Washington'dan eleştirmezler. Washington'dan, Brüksel'den eleştirmeye kalkarsan ahlaksızsın, muhalif değilsin, ahlaksızsın, yalancısın, utanmazsın. O şehitlerin verdiği mücadele, Mehmetçiğin verdiği mücadeleye karşı Mehmetçiği sırtından hançerleyensin sen. Ya epey utanmaz adam. İki, K C K'nın kuruluşu, Suriye ayağının açık açık örgüt elebaşları tarafından söylenmesi, P Y D'nin kendi programı, tüzüğü, eylemleri, kaynakları, militan kaynakları, Kandil e, bahsediyoruz Sincar hattı üzerinden gelen şeyler, bunlar açık. O silahların, Amerika tarafından P Y D'ye verilen silahların bizim Güneydoğu'da Hendek Barikat sürecinde karşımıza çıkması açık. Yakalanan P Y D'liler açık ve arşivleri karıştırsan bunu görürsün be utanmaz adam, be yalancı adam. Sen nasıl bu kadar, ya benim sinirim neden biliyor musun? Ya ben bu kadar sinirleniyorum çünkü ya biz biz o şehit annelerin, ailelerinin üzüntüsünün zerresini yaşamıyoruzdur biz ya.
Ya
Onların yüreği sürekli yanıyor. Sen bunların yüzüne nasıl bakacaksın bir daha ya?
Ceyhun hakikaten ya.
Hükümeti eleştirmek başkadır. Ben bunu hep vurguluyorum.
Ya,
Yöntemini eleştir ama bu kadar utanmazca, ahlaksızca yalan söylenmez. Ahlaksızca. Yani bu benim sinirlendiğim nokta bunlar Ali Kemaller.
yani
Bunlar o mütareke basını, Türk devletini, Türk milletini, Kuvayi Milliye'yi sırtından hançerleyen hainler bunlar. Yani aynısı. Aynı zihniyetin yüz sene sonraki tezahürü bunlar.
katılıyorum, katılıyorum sana. Yani adeta böyle şey gibi ya. E, dalga geçer gibi bir taraftan da baktığın zaman. Yani hakikaten alay ediyor galiba. Şimdi peki P Y D terör örgütü değil diyelim ki.
Tabii.
Hani ne peki? Bana bir açıklasın mesela diyor ya ben terör örgütü. Peki sen bunun ne olduğunu biliyorsun. Yani şöyle mi diyorsun? Orada bizim bilmediğimiz bir dünyanın tanıdığı, işte Birleşmiş Milletler'in tanıdığı falan filan bir devlet var da bu da onun ordusu falan mı? Kim peki bu kardeşim? Bir anlat bakalım. Bu P Y D kim? Bana söyle. De ki o zaman. Herhalde öyle düşünüyor. Hani tırnak içinde orada bir Kürdistan falan filan var. Bu da onların silahlı kuvvetleri mi diyorsun? Ne diyorsun yani? Kim peki bu P Y D arkadaş? Bana bir anlat. Terör örgütü değil. Ne bunun? Sivil toplum kuruluşu mu? Ne yapıyorlar? İnsani yardım mı yapıyorlar orada? İlaç falan mı dağıtıyorlar? İşte gıda yardımı mı yapıyorlar? Ne yapıyor bu P Y D kim peki kardeşim? Anlat o zaman. Ben saf bilmeyen bir vatandaşım. Terör örgütü değil. Kabul ettim senin söylediğini. Ne? Anlat bana öğreneyim.
Yani ya bunlar anlatamaz. Anla- biliyor. Gerçeği de biliyor. Çok iyi biliyor. Ama adına işte bak az önce konuştuk. Biden'ı selamlama mevzusu var ya. Sadece P Y D terör örgütü selamlamıyor. Bunlar da selamlıyorlar. Amerikan yönetimi. Bize görev ver diyorlar.
Bunlar bak ben senin politikanı besliyorum, destekliyorum burada. Ben senin politikanı burada propagandasını yapıyorum. Bize görev ver diyorlar. Bunlar dışarıdan e, görev bekleyen, bunlar Damat Ferit'in adamları. Bunlar Ali Kemal'lerin adamları. Devamlı bunlar.
Ya işte maalesef, maalesef.
Bunlar yüz sene önce yaşasa Mustafa Kemal'e eşkıya diyecek alçaklar bunlar.
Ama sonra en büyük Atatürkçü onlar. Biz değiliz.
Bunlar Atatürkçü falan değil. Bak ailesi son derece vatanperver Atatürkçü bir aile. Böyle bir şey nasıl oluyor? Ben bunu anlamakta hakikaten çok zorlanıyorum ya. Ya bu nasıl bir utanmazlıktır? Ben dün yazımda da onu yazdım. Ben kulakları çınlasın Nihat Genç'e havale ettim. Nihat abinin çok daha güzel ifadeleri vardır bu tür adamlar için.
Evet, evet.
Yani bak Nihat Genç muhaliftir. Bak muhalif kimdir biliyor musun? Nihat Genç'tir. Bak dilinin kemiği yok.
Evet.
Söylüyor. Engelleyebilir misin Nihat Genç'i? Kellesini alsan engelleyemezsin Nihat Genç'i. Hiç kimseden korkmadan söyle. Muhalif odur. Yani bunlar muhalif falan değil.
Evet. Peki şimdi oradan hemen kısaca çok uzadık, uzattık bugün biraz. E, süreyi de açtık. H D P'ye gelelim. Bu ziyaretleri konuşalım. Bu bağlamda bir değerlendirelim.
Ya, sinirlendirdim beni şimdi.
Kısa bir... <laughs> Ben sinirlendirmedim bak ama yani şimdi konuşuyor.
<laughs> Doğru doğru.
Can, Can Ataklı konuşuyor. Ne yapacaksın? Ya bir de şey de öğrenmiş ya, YouTube'u. Video çekiyor falan filan. Şimdi herkes yapıyor ya. Orada bir şey konuşuyor işte. Aslına bakarsan bir taraftan böyle ortalığı bulandırıyor. Sinirleniyoruz falan ama yani hakikaten insan bir şey söylemeden de duramıyor ya.
Yani söylemeden duramıyor. Yani bu bu kadar bir mücadele yürüyor. Ya bu, bu zihniyet Mehmet Ali Çelebi gibi adama bile laf ediyorlar ya. Bu adam kumpaslarda hedef alınmış. Bu adamın duruş. Ya belli şey. Ben her şeyine, Çelebi Teğmen'in her şeyine katılmak zorunda değilim. Aynı düşünmek zorunda değilim. Ama ona bile saldırdı bu zihniyet. Bak bu zihniyet.
Ya. Şu H D P'ye kısaca hemen bir, bir iki dakika onu değerlendirelim.
Yani bir cümle iki cümle onu da söyleyeyim.
Ziyaretlerden, ziyaretler ameli nedir bunların?
Yani
Ee, ne olacak, ne bitecek bu H D P meselesiyle ilgili olarak?
şimdi herkes bir şekilde işte pozisyon almaya çalışıyor. Yeni bir döneme giriliyor. Artı seçim satına da az çok girildi. İki sene var. Ben seçimlerin zamanında yapılacağına inanıyorum ve erken seçim tartışmalarının da bilinçli olarak Türkiye'yi germeye. Çünkü seçim dönemleri gerilimlidir. Çok doğal bir şekilde. Bunu olumsuz anlamda söylemiyorum. Çünkü herkes o seçimi kazanmaya odaklanır ve buna göre doğal olarak gerilim de artar. Siyasi gerilim. Şimdi erken seçim tartışmalarının bilinçli olarak çıkarıldığını ve Türkiye'yi kritik bir dönemde gerilim içine, daha büyük gerilim içine sokarak, işte e, sahada belli olaylar çıkarttırarak, olaylar üzerinden e, bir algı operasyonları yürüterek e, bir şekilde bu sürece sokmaya çalıştıklarını düşünüyorum. İşte bu, bu dönemde herkes bir mevzilenme yapıyor. H D P de e, kendi arkasını tahkim etmeye çalışıyor. Nasıl tahkim etmeye çalışıyor? Malum bir e, kapatma e, gündemi var. H D P'nin kapatılması yönünde Milliyetçi Hareket Partisi'nin ciddi bir e, e, ne diyelim e, şeyi var, isteği var, talebi var, çalışması var.
Çalışma var.
Ondan sonra çünkü onun somut bilgileri de mevcut. O Kobani iddianamesindeki e, açık söyleyeyim, o bile o başlı başına H D P'nin kapatılmasına yeter, biliyor musun? Çok ciddi bir iddianame. Ben okudum. Okuyorum hala. Çünkü bayağı uzun ve somut birçok bilgi var, belge var. E, şimdi H D P işte bu noktada bunun önüne geçmek için, siyasette aktör olarak kalmaya devam etmek için e, ondan sonra bu temasları yapıyor. Arkasında da e, muhalif güçleri tahkim etmeye çalışıyor. E, İYİ Parti ile ilgili çıkışı ilginç, dediğin gibi ilk aşamada e, gündeme getirmeyip daha sonra ondan da randevu isteyeceğiz şeklinde ek yapmaları ilginç. Ne, İYİ Parti'nin yanıtını merak ediyorum. Çünkü İYİ Parti'nin tabanında e, milliyetçi insanlar var. Kendisini her ne kadar yönetim merkez, milliyetçileri tasfiye edip merkeze oturtmaya da çalışsa e, ağırlıklı taban milliyetçi insanlardan oluşuyor. E, bu noktada ne yapacak onu merak ediyorum. Yanıtı ne olacak onu merak ediyorum. Ama şunu da söyleyeyim. E, son cümle, onu da vurgulayayım. E, hiçbir zaman e, H D P'nin e, keşke siyasi şey olsa, e, aslında bir parti olarak görebilsek. Ama ben e, Süper Haber'de sitede de yazıyorum. E, bir siyasi parti değil maalesef. E, P K K terör örgütünün siyasi ayağı olmaya devam ediyor. Onun gündemini izlemeye devam ediyor. Bu nedenle e, bu kapatma gündeminin önümüzdeki dönemde tekrardan çok yoğun bir şekilde gündem olacağını düşünüyorum.
Peki Ceyhun, ağzına sağlık. Gelişmeleri takip edeceğiz. Önümüzde hareketli günler var belli ki. <clears throat> Bakacağız neler olacak. Ee, yine beraber oluruz. Tekrar e, kitabın hayırlı olsun diyelim. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Lütfen e, videomuzu izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Yine eleştirilerinizle, sorularınızla, yorumlarınızla bize katkılarınızı bekliyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.